Sonra pizza yapacağız ailemize. Şöyle.
Evet.
Bu yeter değil mi bize?
Evet, ne hamuru babam bu?
Pizza hamuru.
Oo. Yeter yeter, iyice karıştır.
Malzemelerini söyleyeyim mi?
Söyle.
Şeker koyduk, yağ koyduk, e, maya koyduk, un, su, tuz. Bu kadar.
Hmm.
Yani ondan sonra yarım saat bekleteceğiz.
Koklasana.
Olacak. Şimdi elime yapışıyor gibi unlarını alayım.
Benim de elime azıcık yapışmıştı. Toparladık.
Şöyle. Ah be.
Baba, bu eldiveni ne zaman çıkartabilirim?
İstediğinde. İstersen böyle çıplak el yap.
Yani.
Yok yok.
İki el giriyorum ben.
Tamam.
Ben de yardım edeyim mi?
Dur bekle hemen. Biraz daha hamurlaştığında sana vereceğim. Şimdilik böyle ama yine de hala hamurumsu değil. Biraz durar mısın? Bir saniye. Ana videosu bu.
Anladım.
Evet, az önceki ana videosundan kalan o hamuru her yerine yapıyorum değil mi?
Evet. Böyle ben de bakayım.
Böyle peki altına gitsin mi yoksa hani böyle mi kalsın?
Mira Hanım bıraktı. Kesin kesin. Biraz daha bastır. Hı.
Böyle.
Hı. Tamam, çok da parçalama. Dramatik de çek.
Okey, başlattım. Şimdi babam da onlarınkini yapıyor. Dur şöyle. Evet. Fatih Bey, nasıl buldunuz kendi yaptığınız pizzayı?
Bence bizimki daha güzel olacak.
Şef Bey. Şöyle gösterelim pizzayı. Evet, el açımı.
Evet. Sen oklavayla açtın, ben el açımı yapıyorum.
Evet, ben yarı oklava yarı el yaptım. Ama e, Şef Fatih Bey, yok Fatih Şef böyle kendi elleriyle açmayı denedi. Hiç oklavayı ellemedi bu arada. Bakalım. Buradan söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Görüşürüz. Şöyle. Buradan Mira Hanım da var. Durun gösterelim. Mira Hanım tablet bakıyor. Her neyse, görüşürüz.
Yes.
Evet, şimdi bizim pizzayı şey yapalım.
Evet kızlar. Ne yapıyorsunuz? Şimdi oo. Dur,
Bakın bol bol.
Ben de yapacağım.
bol soslu olsun.
Hemen durun şöyle yaklaştıralım. Ablacığım bak, alıyorsun böyle kaşık. Sonra böyle. Al bakalım sen de yap. Ama buraya kenara dökme. Ben bir hata yaptım.
Evet. Dök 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 dök.
Şunu al kızım, kepçeyi istersen direkt onu.
Ha, çok mantıklı. Dur Mira hemen. Dökme. Ops. Ayağıma damlattım yanlışlıkla ama neyse yeter bir dakika.
Kaşıkla yayın.
Ah. Oo.
Ortadan dök, yay etrafa.
Biraz daha, bir kaşık daha dökeyim mi?
Dök dök. İki tane ye- yettirecek kadar işte.
Evet.
İki, iki pizzamız var ya.
Of. Yarım, bir, yarım, bir de yarım ekliyorum.
Tamam. Hı, yaydır iyice. Oh.
Şu, şundan yapacağım daha kolay.
Tamam.
Of. Güzel, çok bol sos.
Akıyor. Akıyor akıyor.
Ay, çok güzel kokuyor bu.
Kenarı taşırma babacığım, sınırda bırak.
Dur ben de yapacağım biraz.
Mira. Evet. Dışarı taşırma yavrum. Çok güzel.
Tamam.
Bravo.
Yeter mi?
Şuralarda heh, biraz. Bak sos yeter mi?
Şuradan birazcık alabilirim.
Nasıl?
Bence yeter bizim için.
Tamam. Şurayı istiyor musun biraz daha dökmek?
Evet. Yok. Ardından şimdi bunu kenara koydum. Asıl sıra güzel şeylere geliyor. Mira, şimdi biraz kaşar. Bu, bu iki pizza için değil mi?
Hı?
İki pizza.
Ne? Çekiyor musun?
Şöyle bol bol her yerine, her yerine.
Abla çok
Mira çok ortalarına yaptım, kenarlarına da. O sırada ben de biraz mozzarella koyayım.
güzel görünüyor.
Oh. Son bir şey bırakmadım. Mozzarella alıyorum. Dur.
Kenar kaldı bakın kaşar kenarda.
Şurası değil mi?
Rendeleriz zaten şimdi.
Hangisi?
Yetmezse.
Birazcık fazla aldım.
Yeter yeter. Her yerine.
Ama mozzarella güzel.
Versene biraz da bana. Tamam.
Ay.
<laughs> Tamam yeter bu kadar zaten. Tamam. Bence bu kadar beyaz peynirlerden yeter. Hani beyaz renkli peynirlerden.
Biraz daha koyun.
Hangisinden? Bundan koyalım.
Baba ben.
Ondan da koy, kaşar da koy.
Tamam dur ben de kaşar koyayım.
Tamam. Bu çok akacak ama. Tamam.
Ee, tamam.
Şimdi üzerine katma olarak siz bundan istiyor musunuz?
Hı hı.
Of. Dur ben bunu biraz tadabilir miyim? Sonra tamam kalırsa. Ama çok var zaten.
Sana da biraz vereyim.
Biraz yetecek.
Hı.
Hayır.
Ne? Ortaya da koy bence. Ay çok güzel görünüyor.
Tamam. Bence bu kadar şey de, cheddar da yeter. Bir tane daha koyabilirsin.
Hı hı.
Ha tamam. Tamam.
Şimdi buradan.
Ah.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle yapacağım. Baba bunu nasıl
İstediğin gibi koy, değişik keskin.
Evet, rastgele değişik.
Bunlardan. Yuvarlak, yuvarlak azıcık daha. Ay,
Siz e, salam yiyecek misiniz?
Koy koy koyun siz. Yemeyiz.
Salam. Evet. Bu da annemlerin pizzası. Babam, pardon, babam ve annemin pizzası. Direkt şey yapsana, tabağa boşalt direkt.
Ya çok gelir mi diye düşündüm de.
Bilmiyorum. Bu Fatih Şef ve ayıcığı. Onun arkasıyla yaymak daha kolay değil mi? Şeyi, pizza yaptıktan sonra da bu videoları izleriz.
Aynen.
<coughs> Yerken. Aa, şuraya un gelmiş.
Ee, o kadar hamur açtık, pizza yapıyoruz ya. Olacak. Değil mi kızlar?
Burada, evet. Burada Mira Şef'le Ebrar Şef duruyor. Fatih Şef kendi pizzasını yapıyor. Ardından burada Ebrar ve Mira Şef'in pizzası. Fatih Şef'in ve Serpil Hanım'ın pizzası.
Oraya çekebilirsin.
Buradan sucuklar, peynir.
Biz birazcık malzemeleri çok kullanmış olabiliriz.
Ben kaşar peyniri ilave ettim.
Ay, birazcık daha var mıydı ondan?
Yok.
Babam yeni rendeledi.
Of, çok güzel görünüyor. Bizimki de güzel görünüyordu. <laughs> Of abla çok güzel çekiyor. Öyle çekmeyi bana öğretsene. O kadar da dibine yine. Evet. Annemle babamın ve ablamla benim tabii ki pizzalar farklı olacak.
Serpil Hanım e, tadımcımız. Biz şefiz ama.
Buradan anne sana selamlar.
Hı hı.
<laughs> Değil mi?
Evet, Serpil Şef. Hanım, hanım, hanım. O şef değil, hanım. Evet, biz şu an şefiz.
Ay.
Ama Mira Şef üzerindeki Barbie'yi çıkardı bunu. Fatih Şef'in ise ayıcıklı. Mira Şef hemen giyin onu. Oo, Fatih Şef'in pizzası böyle ilerliyor. Ardından bizden kalan peynirlerle. İçinde bayağı az peynir var gibi ama bilmiyorum Fatih Şef. Fatih Şef bölerek koyuyor. Biraz az mı bırakmışız?
Yo.
Hı, ortasına da birazcık koyarsın. Tam.
Aynen. Bence yetti.
Evet, bence de. Fatih Şef'in pizzası böyle ilerliyor. Ardından buradan sucukları koyuyor.
Benim önlüğüm de böyle.
Evet, Mira Şef de önlüğünü giydi.
Yapıyorum. Şurayı bağlayabilir mi geri?
Fatih Şef'in pizzası ilerliyor.
Baba, şey,
Hı.
siz kesmişsiniz artık.
Baba şey, siz de jambon da kullanacaksınız ya. Jambon değil mi o?
Hı.